Merhaba. Bu videoda literatür taraması yaparken yapay zeka kullanarak bize yardımcı olabilecek yazılımlardan biri olan Connected Papers sitesini kısaca tanıtmaya çalışacağız. Connected Papers, belirttiğimiz bir makaleyi başlangıç noktası olarak alıp bu makaleye benzer olan literatürdeki diğer makaleleri tespit ederek görsel bir grafik oluşturur. Connected Papers'ın en önemli özelliği bizim belirlediğimiz bir makaleyi başlangıç noktası olarak alıp literatürdeki benzer çalışmaları bize bir grafik olarak sunmasıdır. Connected Papers ayrıca oluşturulan bu grafikteki çalışmaları kullanarak bu çalışmaların üzerine inşa edilmiş olduğu önceki temel çalışmaları ve bu çalışmaların birçoğuna atıf yaparak literatürde yer alan sonraki çalışmaları bize liste olarak sunar. Bu iki temel özelliğin yanı sıra Connected Papers, tespit ettiği makaleleri sonradan tekrar bakabilmemiz için kaydetmemize ve oluşturulan grafikleri arşivlememize imkan da sunar. Connected Papers'ın çalışma mantığı makalelerin benzerlikleri üzerine kurgulanmıştır. Makalelerin birbirine atıf yapmasına bakarak bir atıf ağacı oluşturmak yerine birbiri ile bağlantılı olan makaleleri tespit etmeye çalışır. Bu bağlantıyı ve benzerliği tespit etmek için makalelerdeki atıfların ve referansların yüksek oranda uyuşması durumunda birbirine benzer olduğu varsayımını kullanır. O yüzden sadece makalelerin birbirine atıf yapmasına değil, birbirine atıf yapmamış olsa dahi ortak atıf yapılan çalışmaların benzerliklerini göz önüne alarak hareket eder. Benzer makaleleri tespit ettikten sonra da görsel olarak bir araya toplar. Makaleler birbirine ne kadar yakın konumlandırılmışsa o kadar benzer demektir. Başlangıç noktası olarak kullanmak istediğiniz makaleyi Connected Papers'a çeşitli yollarla belirtebilirsiniz. Bunlardan ilki makalenin DOI numarasını kullanmak olabilirken makalenin başlığını veya çeşitli platformlardaki URL'sini kullanmak da olabilir. Connected Papers'ın çalışmasını göstermek için kullanacağımız örnek, sürdürülebilir kalkınma ile ilgili 2015 yılında yazılmış ve şu ana kadar 500'ün üzerine atıf almış bir makale olacak. Dilersek makalenin başlığını kullanabiliriz, dilersek de burada belirtilmiş olan DOI numarasını kullanabiliriz. DOI numarası daha spesifik bir bilgi olduğu için grafiği onunla oluşturmak daha rahat olacaktır. Kopyalamış olduğumuz DOI numarasını yazıp grafik oluştur dediğimizde bize bir grafik oluşturmuş olacak. Önümüze gelen grafik sayfasında sol tarafın en üst kısmında başlangıç için belirttiğimiz makaleyi görebiliriz. Ve onun altında grafikte yer almış olan bütün makalelerin bilgisi yer almaktadır. Eğer bir makalenin üzerine tıklarsak veya grafikteki bir düğümü seçersek sağ tarafta makaleye ait detaylı bilgilere ulaşabiliriz. Open In kısmında bu makaleye ulaşmak için kullanabileceğimiz linkler yer alıyor. Eğer bu makaleyi kullanarak yeni bir grafik oluşturmak istersek Open Graph diye tıklamamız gerekir. Bu makaleyi ilk başta belirttiğimiz makaleyle birlikte başlangıç noktası olarak kullanmak için Add Origin butonuna basmamız gerekir. Ayrıca Save butonuna tıklayarak makaleyi kaydedebiliriz. Soru işaretini tıkladığımızda grafiği nasıl okuyabileceğimize dair bilgilere ulaşabiliriz. Benzerliklerine göre düzenlenmiş grafikte her bir düğüm bir makaleyi temsil etmektedir. Bu düğümün büyüklüğü o makaleye yapılan atıf sayısına göre belirlenir. Rengi ise yayın yılına göre açık veya koyu olabilir.
Sağ alt köşede gördüğünüz renk skalası hangi renk tonunun hangi yıla ait olduğu bilgisini vermektedir. Bizim örneğimizde açık tonlar 2007 yılına daha yakınken koyu tonlar 2021 yılına yaklaştığını gösteriyor. Ayrıca makalelerin benzerlikleri arttıkça bu makaleleri bağlayan çizgilerin daha kalın olduğu ve makalelerin grafikte birbirine daha yakın konumlandığı bilgisi verilmektedir. Sol tarafta yer alan Expand tuşuna basarak grafiğimizdeki makalelere dair detayları hızlıca görebiliriz. Eğer Download tuşuna basarsak grafikte yer alan bütün makaleleri BibTeX formatında indirir. Sonraki aşamada bu koleksiyonu Zotero veya Mendeley gibi bir referans yönetim programına kolayca yükleyebiliriz. Son olarak Prior Works ve Derivative Works kısımlarından bahsetmemiz gerekir. Prior Works'e tıkladığımızda grafikteki makalelerin genel olarak istifade ettiği ve atıf verdiği çalışmaların bir listesiyle karşılaşırız. Bu listede yer alan makalelerin ilgili alanda önemli makaleler olduğu düşünülebilir. Bu sebeple dikkatlice incelenmesi faydalı olacaktır. Listedeki herhangi bir makaleye tıklarsak grafikte yer alıp ilgili makaleye atıf yapan makalelerin vurgulandığını görebiliriz. Derivative Works ise grafikte yer alan makalelerden yararlanarak, yani onlara atıf yaparak hazırlanmış makaleleri bize sunar. Bu listedeki makaleler ilgili alana dair bir tarama olabileceği gibi konumuzla yakından alakalı yeni bir çalışma da olabilir. Listedeki herhangi bir makaleyi seçtiğinizde grafikte yer alan hangi makalelere atıf verdiğini soldaki kısımdan görebilirsiniz. Connected Papers özellikle araştırmanızla ilgili literatürde bir kaynak bulduktan sonra literatür taraması yapmanızı kolaylaştıran bir uygulamadır. Tek bir grafikle yetinmek yerine aramanız sırasında tespit ettiğiniz diğer ilgili makaleleri başlangıç noktası olarak belirleyip yeni grafikler oluşturabilir veya birden fazla merkez belirleyerek daha odaklanmış aramalar yapabilirsiniz. Literatür taramanızda başarılar dilerim.